Merhaba. Kitabımla aynı isim olan Büyülüler'den bir kısım okumak istiyorum. Şimdi gelelim sizin hayalinizi gerçekleştirme mevzusuna. Hayal beslemek hiç şüphesiz özel bir marifettir. Usulünü bilenler için hayallerin kendisi zaten sonsuzluktur. Büyülü olmak herkesin yapabileceği bir iş değildir, olmamalı da. Gerçeklerden kopmak ve böylesi bir hayatı seçmek çok ciddi bir fedakarlık, sabır ve büyük bir kalp ister. Gerçeklerle yaşayanlar onlar için iz olsun diye bırakılmış maddeleri takip ederek hazır olan yolu takip eder ve çoğunluğun mevcut olduğu dünyada yerlerini alırlar. Siz ve benim gibi hayal tutkunları kendine kolayca bir yer bulamayıp her türlü zor olan sırlar içinde kaybolmaya yakın olurlar. Ne var ki hayale bulaşan kolay da işin içinden bir daha çıkamaz olur. Bu münzevi hayatı sizin gibi sayısı azalmış hayalcileri kapı kapı kalp kalp bularak esaslı bir şekilde yol almak, bu çok zor yolculuk esnasında bir nebze hayalinize yardım etmek, ben ve benim gibi hayal mütehassıslarının hayati değer taşıyan dostluğudur. Hayal laboratuvarlarında çeşitli hayalci insanlar üzerinde çalışılmış, mutluluk devası bilhassa mutsuz insanlarla deneyler yapılarak çalışılmış ve en tesirli şeyin hayalin kendisi olduğu kesin olarak ispatlanmıştır. Hayaller uzun hissedilen mutlu bir hayattır. Kalbinizdeki bütün kuvvetle inanarak hayalinizi sürekli düşünerek onun en tesirli halini şaşırarak görecek ve daha çok, daha çok hayal kurabileceksiniz. Büyülü oluşunuz bütün bu sihre malik olmaktır. Büyü yalnızca kendine inananlara kendini gösterir. Sırlı cümle tam olarak budur. Unutmayın, inanın. Teşekkür ederim.